Merhabalar hanımlar, indirim festivalimize göstermiş olduğunuz ilgiye ayrıca teşekkür ederiz. Bugünün indirim ürünlerimiz Laysa'dan geliyor. Harika bir sivit modelim vardı yine çok sevdiğiniz. Kaç rengimiz vardı Gülnur?
9 rengimiz var. Kahverengi, siyah, camel, çağla yeşili, kırmızı, mor, zümrüt, petrol mavisi ve pembe.
Tüm görsellerimizi sayfada paylaşacağız. Yakadan bu şekilde fermuarlı, 3 iplikti değil mi? 3 iplik.
3 değil.
3 iplik pamuklu kumaşlı ürünümüz çok severek kullandığım modellerden bir tanesi. 1, 2, 3 beden şeklinde 38-48 bedene kadar da tercih edebilirsiniz.
Evet.
Ne kadara düşürdük?
430 TL.
Şahane bir triko pantolonlu takım. Birinci sınıf triko kumaş. Kol manşetleri şu şekilde düğmeli. Ön kısa arkası uzun bir model. Pantolonumuzun beli lastikli, yine pantolonumuz da aynı şekilde triko kumaştır. Beden aralığı 38-48'e kadar tercih edebilirsiniz.
Standart bedendir.
Peki ne kadara düşürdük?
700 TL'den 550 TL'ye düşüyor.
Tek bir seçeneğimiz antrist renk. Çok beğenilen namaz elbiselerimiz de indirimde hanımlar. Dilerseniz mevlütlerinizde, özel günlerinizde kullanabilirsiniz. Çok çok güzel birinci sınıf kalite, kenarı güpürlü, şöyle bir güzel bir bant detayı var. Şalımız da ürünümüzün hediyesi. Belden bağlamalı, kollarında ve önünde çok güzel nakış işlemesi var hanımlar. Ne kadardan ne kadara düşürdük?
550 TL'den 400 TL'ye düşüyor.
Birinci sınıf Medine kumaşıdır. Satış rekorları kıran gipeli elbisemiz de indirime girdi. Duyanlar duymayanlara söylesin hanımlar. Yakamız balıkçı yaka. Şöyle önünde ve arkasında çok güzel gipe detayı var. Aynı şekilde kolları da %100 pamuk kumaştır. Boy uzunluğumuz da gayet ideal viskon kumaş. Ne kadara düşürdük?
500 TL'den 450 TL'ye düşüyor.
Son fiyat. İçi astarlı şifon elbisemiz de indirimde hanımlar. Şöyle hafif balıkçı yaka, sırttan fermuarlı, kolları lastikli. Birinci sınıf şifon kumaş. Hangi renklerimiz var?
Faks mavi, siyah, gül.
Ne kadara düşürdük?
320 TL.
1-2-3 beden şeklinde miydi?
1-2 bedenimiz mevcut.
38-42 bedene kadar uygun. Söylemiş olduğum gibi keten kumaşın mevsimi olmaz. Çok çok güzel, sizleri hem sıcak hem de serin tutacak bir elbise modelimiz %100 keten kumaş. Kol manşetlerinden düğmeli, yakasında ve alt kısmında çok güzel bir detayımız var. Hangi renklerimiz kaldı?
Yağ yeşili, siyah ve mürdüm.
Ne kadara düşürdük?
550 TL'den 400 TL'ye düşürüyoruz.
İç astarlı bir diğer elbise modelimiz. Kolları lastikli, dışı şifon kumaş, sırttan fermuarlı. Hangi renklerimiz var?
Fıstık yeşili, gri, indigo mavi ve gül.
Aa, çok güzel duruşunu çok beğeniyorum ben bu elbisenin. Ne kadara düşürdük?
380 TL.
Çok rahat edeceğiniz keten aerobin kumaştan şahane bir elbise tunik modelimiz. Önden düğmeli. Hangi renkleri var?
Indigo mavi ve siyah.
İki renk seçeneği kalmış ve beden aralığımız
1-2 beden şeklinde
38-44 bedene kadar tercih edebilirsiniz ve ne kadara düşürdük?
450 TL. Ayrıyetten terazi olarak da kullanılabilir.
Evet. Bu yazı yakıp geçmişti bu takımımız. Keten üçlü takımımız. Şöyle belden yan taraflarından büzgülü.
İsterseniz düz olarak kullanabileceğiniz, kol manşetleri lastikli, önden fermuarlı takımımız. Şöyle göstereyim. İçi de yine keten içliği var. Bu içliği farklı takımlarınızda da, ceketlerinizde de kullanabilirsiniz. Pantolonumuzun sırt kısmı lastikli, önü düz, bol paça keten pantolon. Çok çok güzel. Ne kadara düşürdük?
500 TL.
Renklerimiz
Yeşil rengimiz mevcut.
tek renk seçeneğimiz var. Çok beğendiğim bir yelek. Arkadan şöyle püskülü, kapitone kumaş. Şöyle üzerime de giyip bu kombine de güzel olur. İster spor ister klasik kombinleyebilirsiniz. Önden düğmeli. İsterseniz beli bağcıklı olarak da kullanabilirsiniz. Şu şekilde. Çok da güzel duruyor.
1-2-3 beden şeklinde.
1, 2, 3 beden şeklinde 38-48 bedene kadar tercih edebilirsiniz. Modelimi şöyle arkadan da göstereyim. Dilerseniz arkadan da bağlayabilirsiniz. Ne kadara düşürdük?
700 TL'den 550 TL'ye düşüyor.
Kapın kapın gidin. Bol paça şahane bir pantolon. Beli arkadan lastikli, önden düğmeli fermuarlı. Birinci sınıf eyyül kumaştır ürünümüz. Kumaşı dokusu çok güzel. Üzerinizdeki duruşu da çok güzel. Hangi bedenlerimiz kaldı?
Sadece 36 bedenimiz kaldı.
36 beden rahat kalıptır. 38 beden müşterilerimiz de kullanabilirler. Beli lastikli. Ne kadara düşürdük?
200 TL.
200 TL ama bu fiyata böyle bir pantolon bulunamaz. Fırsat ürünlerinin de fırsat ürünü. 200 TL'ye böyle bir tunik alabilir miyiz şu an?
Bulamayız.
Harika bir tunik. Yaz aylarında biz kaç replikte sattık hatırlamıyorum. Kalan renklerimiz nelerdir?
Sadece çağla yeşilimiz kaldı ve 3 bedenimiz.
Sadece 3 bedenimiz var. 48-52 arası müşterilerimiz tercih edebilirler. Bir nevi standart beden gibi düşünelim. Ne kadara düşürdük? 200 TL'ye.
200.
4 mevsimde kullanabileceğiniz %100 keten kumaş. Çok çok güzel bir kalitesi var. Şöyle yakından da göstereyim. Sırttan fermuarlı, arkası düz, önü desenli. Pantolonumuzun beli lastikli, kalıbı ve duruşu çok güzel. Boyu da çok ideal. Kaç bedenlerimiz ve hangi renklerimiz kaldı?
1-2-3 beden şeklinde antrasit ve çağla yeşilimiz mevcut.
38-48'e kadar tercih edebilirsiniz. Ne kadara düşürdük?
480 TL'den 400 TL'ye düşürdük.
400 TL'ye böyle bir keten takım ben bulamam. Evet, çok sevdiğim bir eşofman takımı. Kalıbı, kumaşı, duruşu çok güzel ve çok güzel bir fiyata düştü. Balıkçı yaka önden fermuarlı, birinci sınıf 3 iplik kumaşları, kol manşetleri lastikli, pantolonumuz şöyle bol paça, kenarında çok güzel bir kumaş detayı var. Renklerimiz neydi?
Lacivert, antrasit gri, mor.
Beden aralığımız 1-2-3 mü?
Evet.
1-2-3, 48 bedene kadar 38 bedenden tercih edebilirsiniz ve ne kadara düşürdük?
800 TL'den 600 TL'ye düşüyor. Bu arada üzerinizdeki tunik de indirimdeydi.
Evet, Vermiş markamızdan üzerimizdeki tuniği de tanıtmıştık. O da indirimde. Yine çok beğendiğim bir dış kap. Balıkçı yaka, kapşonlu, kapitone kumaş incecik. Pamuklu kumaştır. Şöyle üzerine giyerek göstereyim.
Çok beğenilmişti. Hangi renklerimiz var?
Taş rengi ve benetton.
İki rengimiz kalmış hanımlar. Önden fermuarlı, kolları ribanalı. Arkadan da göstereyim. Fiyatımızı da senden alalım.
700 TL'den 550 TL'ye düşüyor.
Standart kalıp 38-48 bedene kadar tercih edebilirsiniz. Çok çok güzel. Kumaşı ve dokusu harika bir elbise. Önden şuraya kadar düğmeli. Tek renk seçeneğimiz mi var?
İki rengimiz var. Füme ve haki rengi.
Hangi bedenlerimiz?
1-2 bedenimiz mevcut.
Evet, 38-44 bedene kadar tercih edebilirsiniz. Ne kadara düşürdük?
450 TL.
Benim iki rengiyle dolabıma eklediğim ve çok severek kullandığım bir keten tunik modeli tanıtayım. Şöyle kapşonlu, önden fermuarlı, kolları lastikli. Yanlarında yırtmaç detayı var şu şekilde hanımlar. Yumuşacık, çok rahat kullanabilirsiniz. Hangi renklerimiz kaldı?
Sarı ve yeşil.
İki rengimiz kalmış hanımlar. 1, 2, 3 beden şeklinde.
Sadece iki bedenimiz mevcut.
İki bedenlerini de 42-44 bedenlerimiz rahatlıkla kullanabilir. Ne kadara düşürdük?
250 TL.
Bedava. Benim de çok beğendiğim kanvas kaplarımızdan bir tanesi indirimde. Şöyle önü çift çıt çıtlı. Aynı zamanda sırtında da şöyle arkadan göstereyim. Çok güzel çıt çıt detayı var. İster spor ister klasik kullanabilirsiniz. Ceplerimiz de çok güzel hanımlar. Kollarında çıt çıt detayımız var. Çift aşamalı. İsterseniz bu şekilde sıkı olarak, isterseniz boş olarak da kullanabilirsiniz. İki aşamalıdır. Birinci sınıf kanvas kumaş hangi renklerim var?
Haki, siyah, taş rengi ve kemal.
Evet, beden aralığımız standart kalıptır. 38-48 bedene kadar uyumlu. Peki ürünümüzün fiyatı nedir?
800 TL'den 600 TL'ye düşüyor.
Kapın gidin. Çok beğendiğim bir eşofman takımı daha. Balıkçı yaka önden yırtmaçlı şu şekilde. İki iplik pamuklu kumaş, kumaşı kalıbı çok güzel. Pantolon İspanyolca bir lastikli. Peki hangi renklerimiz var?
Gri, lila, pembe.
Fiyatımız nedir?
700 TL'den 550 TL'ye düşüyor.
Yine bir bombayla geliyorum. Çok zarif bir etek ve takımla devam edelim. Tuniğin önü kısa, arkası uzun. Sırttan fermuarlı yakamız hafif yarım böyle balıkçı yaka. Eteğimizin beli lastikli, dışı şifon, filizleli, içi astarlı. Hangi renklerimiz ve hangi bedenlerimiz kaldı?
Gül rengimiz mevcut 1-2 beden şeklinde.
Bir iki bedenlerimiz kalmış hanımlar. 38'den 44 bedene kadar tercihiniz olabilir. Ne kadara düşürdük?
300 TL.
Az önce bol paçasını tanıttığım pantolonumuzun kalem pantolonu da mevcut. Biliyorsunuz en sağlıklı kumaşlardır yün kumaşlar. Yün kumaşları terletme yakma yapmaz ve sizi sıcacık tutar. Şöyle arka kısmı lastikli, önü fermuarlı, düğmeli kalem pantolonumuz. Hangi bedenlerimiz kaldı?
36, 38 ve 40.
Rahat kalıptır. Beli lastikli olduğu için vücut bedenlerde tercih edebilirler. Ne kadara düşürdük?
250 TL.
Çok sevdiğim bir ceket modeli, hırka rahatlığında sizleri sıcacık tutacak yumuşacık pamuklu kumaştır. Şöyle hatta üzerime giyip de göstermek istiyorum. Hangi bedenlerimiz kaldı?
Standart beden.
Standart beden 38'den 48 bedene kadar tercih edebilirsiniz. Bu şekilde salaş olarak isterseniz beli kemerli olarak da kullanabilirsiniz. Hangi renklerimiz var?
Yeşil, kırmızı, lacivert ve siyah.
Evet, şöyle göstereyim. Ne kadara düşürdük?
200 TL.
Yapma.
Yaptık.
Günür bizi batıracak. Patronlar çıldırmış. Evet, bugünkü indirimli ürünlerimizin de sonuna geldik. Yarınki indirimli ürünlerimizde görüşmek üzere.